Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. ABD'li yatırım şirketi The Motley Fool analistlerinden Adrio Cimino'ya göre popüler altcoin Cardano'nun işlem hızı ve çevre dostu profili Cardano'yu gelecekte bir favori haline getirebilir. Cimino platformun akran değerlendirmesinin güçlü ve güvenilir bir sistem oluşturmasının muhtemel olduğunu düşünüyor. Ayrıca Cardano'nun 5 aşamalı gelişimi devam ediyor. Yani analiste göre bu büyüme hikayesinin henüz başındayız. ABD'li yatırım şirketi The Motley Fool analisti Adrio Cimino, Cardano'nun bir sonraki Bitcoin olabileceğini düşünüyor. Analiste göre oldukça ucuz fiyatlardan işlem gören ADA gibi altcoin projelerinin Bitcoin'i yerinden ederek en büyük kripto para birimi olacağını iddia etmenin zor olduğunu kabul ediyor. Ancak analist şu an yaklaşık 60 bin dolar değerinde olan Bitcoin'de 2010 yılında piyasaya sürüldüğünde henüz 0,08 dolar değerinde olduğunun altını çiziyor. Dahası Charles Hoskinson tarafından oluşturulan kripto para birimi Cardano ADA'dan bahseden analist, Hoskinson aynı zamanda Ethereum'un kurucu ortaklarından biri olduğu için kripto alanındaki deneyimini vurguluyor. Cardano akıllı sözleşmeleri veya belirli koşullar karşılığında kendi kendine yürütülen sözleşmeleri yönetebilir. Daha da önemlisi Cardano sağlık, tarım, finans gibi pek çok alanda kullanılabilir. Analiste göre bu kullanım çeşitliliği Cardano'yu önümüzdeki yıllarda birçok endüstri için tercih edilen bir platform haline getirebilir. Cardano'yu özellikle ilginç kılan diğer faktörlerden birisi işlem hızı olarak görülüyor. Bitcoin saniyede yaklaşık 30 işlem gerçekleştirebilirken Cardano saniyede 250 işlem gerçekleştirebilir. Ayrıca altcoin işlem hızını da daha da arttırmak için çalışıyor. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.